Beni arıyor. Ben görmemişim çünkü numaram dağıldığı için e, mesajlar arda arda geliyor, gözükmüyor mantıken. Belki ben de görememişim. Gece biz Bursa'ya gitmiştik. Benim bir imzalamam gereken bir şey vardı. Babamın yanına gittik. O gün de orada e, WhatsApp'tan yazdığına baktım. İnceledim iyice kim mesaj atmış falan filan diye. Sonra bana orada soru işareti atmış, gülücük atmış, işte açsana bir falan filan böyle bir şeyler yazmış. Sonra ben bunları sonradan gördüm. Kaydetmiş beni. Sonra durumuna baktım. Ee, hem mesajına baktım, mesajına baktıktan sonra durumuna baktım. Durumunda ağlayarak storyler atmıştı. Ben bir dedim ki ben ne yaptım oldum? Yani bu kız ağlıyorsa ben kötü bir şey yaptım ve ben benim yüzümden ağladığını falan düşündüm ve ben kendimi kötü hissettim. Kötü hissettiğim için de dedim ki aa, dur, mesajlar duruyor. En azından okuyayım ki insanların aklında yanlış bir hareket ya da yanlış bir şey kalmasın. Çünkü ben burada yalan söylemiyorum. Ben neyse onu söylüyorum. Senaryo yok burada maalesef. <clears throat> Ha şöyle. Beni aramış iki kez. Ara bakalım yazmış. Sonra iki kez daha aramış. Gülücük koymuş şöyle iki gülücük parantez koymuş. Ondan sonra iki tane daha iki kez daha aramış. Sonra ben gördükten sonra gece üç ellide görmüşüm. O bana on ikide yazmış. Ağlayarak story attığında ben görmüşüm, demişim neredesin yazmışım. Soru işareti atmış. Sonra demişim ki konuşalım son kez, barışmak için değil uzlaşmak için, halin hal değil iyi değilsin yazdım. Çünkü ağladığını gördüm ve bu üzeri, problem üzerine hani dedim ki sen en azından kötü bir şey yapma. Hani bırak konu devam etmesin ve kesilsin bitsin artık ya dedim. Hani insanlar eski kaosları görmesinler. Eski arkadaşlıkların yaşadığı böyle kötü şeyleri görmesinler dedim. Sonuç olarak ben o kızla bir arkadaşlığım oldu. Ben o kıza zamanında sözler verdim. O bana sözler verdi. Ben hala bunu tutma derdindeyim. Devam ediyorum. İyiyim, sorun, yorum, e, sorun yok. Sen hakkında hiçbir şey konuşmazsan benden tek kelime duymazsın, emin ol dedi. Ben de dedim ki iyi güzel kötü günlerimiz oldu. Öyle böyle yapmaya devam edersen gerçekten iyi olmayacak senin açından. Geleyim konuşalım, kapansın bitsin dedi. İyiyim, teşekkür ederim düşüncen için yazmış. Ondan sonra ben de dedim ki bak Ceren, bu sana son iyiliğim olsun. Beni hep iyi bil, bu iş böyle bitsin. Ne sen bana gönderme yap ne de ben sana bir şey olduğu zaman arayıp bana sor. Gerçekten uzadı. Herkes kendi yolunda olsun. Başarılarımız konuşsun artık. Boş kaoslar değil yazdım. Aynen ben de öyle düşünüyorum. Benim de sana son iyiliğim olsun. Unutma hiçbir şey yazdı. Ben de dedim ki unutulacak, unutulacak bir şeyler yaşanmadı zaten. Yolun açık olsun. Gerçekten kendini bitik hissettiğinde araman yeterli. Eğer öyle bir duruma gelirsen her şeyi unutabilirim dedim.
Yine ben iyi insan olmaya çalıştım. Annem bana ne öğrettiyse, hani dalga geçtiğiniz o annem var ya. O annem bana iyi insan olmayı öğretti. İyi insan olmaya çalıştım ben de burada. Ama karşıdaki tarafta benim açığımı bulmaya çalışıyor. Kanıt bulmaya çalışıyor. Ve bana bunu diyor. Ben yine diyorum ki bak konu kapansın, şu olsun bu olsun. Bana bu linci ikinci kez attırıyorsun. Ama bu ikinci atışında insanlar salak değil, inanmayacaklar. Çünkü ilk de kime yaptın? Kime yaptın? Kürşat'a yaptın. Ben o zaman da linç yedim değil mi senin yüzünden? Neden? Çünkü kıskandın. Ben bir arkadaş edindim. Ve sen bunu kıskandın. Niye? Senin eski sevgilin. Niye kıskandın peki? Çünkü eski sevgiline yan gözle bakarım diye. Niye? Çünkü kişi kendinden bilir işi. Böyle bir sözümüz var biliyorsun. Ama ben hiçbir zaman Kürşat'a kardeş gözüyle tövbe tövbe. Dur dur yanlış oldu dur dur. Ben hiçbir zaman Kürşat'a farklı bir gözle bakmadım. Her zaman kardeşim dedim. Çünkü o benim kardeşim. Ne olursa olsun zamanında kardeşim dedim. O da bana aynı şekilde. Biz birbirimizi parçalasak da bu böyle. Ne oldu sonra biz ilk o zamanlar yakın olduğumuzda? Sen gittin onunla barıştın. Niye? Beni kıskandığın için. Bilerek barıştın. Bunu da biliyorum. Bunu inkar edemezsin çünkü bunu da biliyorum. <clears throat> e, hatta bu yayını izledikten sonra geçip beni ara, hatta kapıma gel. Konuş benimle. Ben çünkü artık buradan konuştum. Senin yaptığını yaptım. Senin yaptığını yapıp buradan konuştum. Şimdi gel kapıya benimle konuş. Yüz yüze konuş benimle artık. Devam ediyorum. Sonra böyle bir mevzu yaşan, yaşanıyor. En son e, artık konuşalım bitsin. İşte şöyle böyle deniliyor. Sonra ne oluyor? Dün Aslı yayında açıp ne dedi? E, işte onlar sevgili. Onların arkasından kanıt toplayacağım. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Madem böyle bir şey düşünüyorsun. Ben sana bu telefonda bir şey duyduğun zaman beni ara, ben bana sor, konular uzamasın dediğimde niye beni aramadın? Neden başkaları tarafından ya da başkalarına bir kanıt toplayıp beni burada mı patlatacaktın? Velev ki düşünün arkadaşlar. Biz bu zamana kadar Deniz'e çok fazla paylaşım yapan bir insan değiliz. Ve biz bir sürü fotoğraf çekiniyoruz. Herkesle bir, bir, bir sürü fotoğraf çekiniyoruz. Yiğit'le de fotoğraf çekiniyoruz. Şununla da bununla da. Şöyle bir şey düşünüyorum. Madem hani velev birisi attı bir fotoğraf, bir kanıt bulmaya çalışıyor çünkü arkadaş. Hani bir fotoğrafımızı buldu attı.
Fotoğrafımızı buldu, attı. Normal bir normal bir samimi olduğumuz bir fotoğraf bile düşünün. Burada geçip bunu konuştuğu zaman burada nasıl bir duruma düşülür sizce? İnsanları kaos bitsin diye, hani biz yırtıyoruz ya, yine de söylüyorum aynı şeyi. İnsanları sen açıklarını böyle bulmaya çalışıp vurmaya çalışan sensin. Kimsenin açığını bulamayacaksın. Senin açıkların daha fazla çünkü. İnsanlarla uğraşma artık. İnsanları sal. Sal. Ben bir biliyorsam sen on biliyorsundur. Sen on biliyorsan ben yüz biliyorumdur. Unutma bunu hiçbir zaman. Sana bir şeyler geliyorsa buradaki herkese bir şeyler geliyor. Kimse kimse, buradaki kimse dört dörtlük değil. Ben de değilim, sen de değilsin, o da değil, bu da değil. Herkesin hataları var. Herkesin yaptığı şeyler var. Kimseyi geçmiş yüzünden vuramazsın. Tamam mı? Bunu unutma. Bak bu çok ince bir çizgi. Sen sürekli insanların şusundan busundan bahsediyorsun. Şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Kanıt aramaya çalışıyorsun. İnsanları sal artık. Kendi yoluna bak. Hayır, öyle bir fotoğraf buldun. Ne yapacaksın? Abi geçip burada ne diyeceksin? Bunlar sevgili mi diyecek? Kim inanacak sana? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir mi? Benim kimi sevdiğimi çok iyi biliyordun. Bilmiyor musun? Biliyorsun. Niye böyle bir şey yaptın? Çünkü Yaren'i linçleteyim. Niye? Niye? Ne, ne istiyorsun benden? Ben sana zamanında ayaklarına kadar yalvarmadım mı? Bak arkadaşlığımız bitmesin. Böyle yollar olmasın. Bak bu hale gelmeyelim. Çok kötü hale geleceğiz Ceren de- dediğimde. Neden bana aynen öyle olmayalım şöyle olmayalım deyip neden bunları yapıyorsun? Neden o zaman da ben sana senin için o kadar uğraşmama rağmen, senin arkadaşlığımız bitmesin diye o kadar uğraşmamıza rağmen, uğraşmama rağmen pardon. Niye el uzatmadın? Şimdi neden burada el uzatılmış sanki senmişsin, ben senin elini tutmuşum gibi gösteriyorsun? Neden böyle yapıyorsun? Senin elini ben mi tutmadım? Benim elimi sen tutmadın. Bir de o gün o yayında diyorsun ki Yaren'le bir daha arkadaş olmam. Ben seninle olur muyum bir daha? Ben seninle bir daha olur muyum? Olur muyum? Ben senin gerçek yüzünü gördüm çünkü. Ben sana bir daha inanır mıyım? İnanmam. Asıl ben senin